Merhaba arkadaşlar, EğlenceCraft'ın başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ya da ilk bölümüne demeliydim. Bu bölümde tanıtacağım ve fark ettiğiniz kadarıyla bu yumuşak G çok süper oldu. Şunların arasında minnacık kaldı. <laughs> Craft'ı yazmaya erindim. Size özür diliyorum ama erindim. 2 saattir bununla uğraşıyorum. Aslında 2 dakika oldu. Ama ben abartmayı severim. İşte bu bölümde bir şey anlatacağız. Ne anlatabiliriz ki? Tamam. Bu ilk videomuz. Başta dediğim gibi. Ve ben Kardelen demediğim gibi. Bu da E, bu da C, bu da N, bu da E, bu da L, bu da bir tuhaf harf, bu da bir E. Ne kadar E var değil mi eğlencede? Ben onu fark ettim şu anda. Her neyse. Bu videoda video çekeceğiz. Bir sürü video çekeceğiz. Haftada 3 video yüklemeyi düşünüyorum. Hafta içi 2 video, hafta sonu 1 video. Hangi gün olacağını söylemiyorum. Belli olmaz o. Git, git. Evet, git. Heh. Ve hangi gün olacağı belli olmaz o. Sadece diyorum ki hafta içi bir gün, hafta sonu bir gün. Sıklıkla video çekeceğiz. Parkur mapler oynayacağım ya da mapler. Anlayacağınız kadarıyla çok diyorum. Bu da beni biraz sinirlendiriyor. Ama olsun. O da iyidir. Yine dedim. <laughs> Yine dedim. Ve aklımda kaldı bunda ya. Sıklıkla video yükleyeceğim demiştim. Farklı mapler oynayacağız. Craft adında craft geçtiği için Minecraft oynayacağız. Başka bir oyun yükleyeceğimi pek düşünmüyorum. Evet, düşünmüyorum. Nedeni bilmiyorum ama düşünmüyorum işte. Çok üzgünüm. Ay ben niye diyorum ya, normalde demem. Konuşacak bir şey bulamadım arkadaşlar. Çok üzgünüm. <laughs> O yine dedim. Bu da benim skinim. Yay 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 yay. Nankör.
Tut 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 tut. Süper oldu. F1. Bunları tanıtmayacağım. Zaten bunlar ben video çekmeye başlamadan önce çıktı. Bir tane daha çıkarsa onu da tanıtırım. Yani tanıtacağım. Tanıtmam. Tanıtırım. İşte anladınız siz. Ya ben yine ne diyorum? Nedir benim bu çektiğim? Skin olmayanlar için Minecraft çok gelişti, onu ben söyleyeyim. Skininiz yoksa süper. Mesela bir iskelet ailesi olabilir. Creeper'la arkadaşlarınızı korkutabilir. Zombi ile artık ne yaparsanız ne yapın. Videonun sonunda kimle savaşalım? Wither Skeleton'la ya da Witch'le, Witch değil yok. Wither'la savaşalım ve videoyu burada bitirelim. Değil mi? Evet, güzel oldu. Bu sadece bir başladığımızda haber vermek gibi bir şey oldu. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama yaptım. Ve güzel oldu. Bence gayet iyiydi. Ay, ay yavru. Ay. Çok tatlı. Yavru. Daha doğmadı mı ya? Yavru zor doğuyormuş. Bakın ne kadar tatlılar. Acaba tavuklarda da oluyor mu? Tavuklarda da olabilir. Ya ben bununla ilgili hiçbir şey görmedim. Ve görmek de istemedim. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Yavru tavuk doğmuyor galiba. Bakalım. Yok. Yavru tavuk doğmuyor. Yavru inek doğuyormuş. Yeni bir şey daha öğrendik. Ne güzel değil mi? Tamam. Ben bir şu witch'i hazırlayayım. Witch, witch, witch. <laughs> Saçma. Bet ne demek oluyor? Bet yarasa galiba. Yarasa mı? Evet, yarasa. Bu yarasalara sinir oluyorum ben. Nedenini bilmiyorum. Sinir oluyorum. Seslen Sword. Bir, pardon. Bir. Normalde şuraya koyduğumuzda düşmesi gerekiyor. Yok, bunlar da olmuyormuş. Evet. Devam edelim. Bir şeyleri yanlış yapıyorum. Galiba evet. Ay. Ay ne oldu ona?
Acaba Peaceful'da olmamla bir alakası olabilir mi? Evet, olabilir. Evet, Peaceful'dayım. Peace yazdım. Ben böyle yapılıyor diye biliyordum. Demek ki yanlış biliyormuşum. Demek ki doğru biliyormuşum. Hayır, hayır, hayır. Öleceksin, öleceksin. Büyümezsen. Dev gibi büyüyor işte böyle. Ben bir vuruyorum. Uf. Nerede bu? Nereye gitti bu? Ay, yavruyu vuruyor. Yavruyu nasıl vuruyorsun sen? Beni vur, onu vurma, beni vur gibi. <laughs> Bayağı uçmak gerektiriyor bu. Ben onu fark ettim. Bunu bir spawner yaparsanız bütün canavarları öldürür. Büyük ihtimalle öldürdüğüne göre. Niye kırmızı oldu şimdi? Ben onu anlamadım. Ölüyor mu? Evet. Yay, içinden bir şey çıktı. Ve bu Nether Star. Bu Nether Star'da ay ne işe yarıyor bilmiyorum. Değil mi Endo? Endo sinirlendi. Endo titriyor. İsmi her neyse bugünlük bu kadardı. Dediklerimi unutmayın. Hoşça kalın gibi.